Türksoy'la İpekyolu, İşte Hayat programlarının yapımcısı, First Business dergisinin genel yayın yönetmeni Sayın Seyfullah Türksoy, yurt dışında olduğundan plaketini almak üzere kardeşi First Business dergisi yayın işleri müdürü Sayın Abdullah Türksoy'u sahneye davet ediyorum.
Öncelikle bu ödülü almaktan dolayı son derece mutluyuz. Seyfullah Türksoy Beyefendi biliyorsunuz şu anda Orta Asya'da. Kendisi gelemedi. Herkese çok çok selamları var. Bu ödülü aldığım için ben de hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sayın Türksoy'a plaketini vermesi için okul müdürümüz Sayın Yener Tekin Bey'i sahneye davet ediyorum.
Ödülü böyle tutar mısın? Ödülü. Çok teşekkür ederim.